Merhabalar.
Merhaba.
Şimdi bununla bu silahımızı oynayacağız. Böyle şeyler yapılabiliyormuş yani esnetme falan.
Ay evet. Hadi açalım o zaman. Başlayalım.
Ben sana
Nereden, nereden, nereden? Şuradan açabilirsin.
orada.
Hadi bakalım.
İşte.
Aç. Ay. Aa, hadi sen de yap. Çıkartmadan biraz parmaklarımızı bastıralım.
Çıkar.
Ay ne kadar bakar mısın? Soğuk biraz.
Soğuk biraz.
Böyle bir şey.
Soğuk biraz.
Bak böyle sündürürsek. Bakayım sen nereye çıkarttın? Aa, hepsini çıkartmışsın. Yuvarlayalım mı bir önce şöyle? Aa.
Esnetiyi sonra.
Aa. Şık şık yapalım. Bak şimdi patlatacağım.
Ben yapabilir miyim?
Böyle böyle.
Esnetelim hadi. Esnetelim.
Tamam, esnetelim. Dur yavaş yavaş böyle yayalım mı? Yavaş yavaş aça aça yayalım ama kopartmadan. Şurayı da.
Esnetiyoruz.
Evet, esnet. Aha bak açılıyor. Uuu. Üst üste koyarsak ne olur sence şöyle? Böyle birleşiyor mu bakalım.
<laughs> Birleşiyor.
Sonra tekrar açmaya çalışalım.
<laughs> İçinde bu var.
Güzel bir açma yapalım böyle şekilli olsun dur. Bak bak baloncuğa bak. Baloncuğu gördün mü?
Ben patlatabilir miyim?
Oo. Aa, parmak izlerini çıkarsana şöyle şöyle.
Ben şöyle yapacağım.
Şunu saklayalım mı? Önce açalım biraz daha. Dur bak. Bakalım ne olacak. Şu hafif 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 çekelim. Çok kolay açılıyor değil mi? Şimdi bunu saklayalım. Kapat. Bakalım. Hı. Bak sakladık şu an. Şimdi ters çevireceğim.
Kefte oldu.
Köfte mi oldu? Kurtar şunu kurtar. Çıkar kurtar şunu.
Kapatacağımız zaman. Abi bir şey yapacağım buna.
Hı hı. Aa, sen güzel oynuyorsun. Aa, elin kaldı. Aa, o ne öyle?
Güzel yapmıştım.
Senin elini saklayayım mı içine?
Çok güzel.
Tamam, birlikte yapalım.
Evet.
Şimdi önce şöyle bir top yapalım. Şöyle güzel. Tamam mı? Şimdi şöyle yavaşça açacağım.
Kıstacağım.
Tamam mı? Hiç yırtmadan. Hiç yırtmadan açacağım. Hı. Şöyle yavaşça şöyle şöyle sallayalım, sallayalım, sallayalım.
Şimdi elimi koyayım.
Elini koyacaksın ama önce bir açmam lazım.
Güzel.
Böyle böyle açılıyor. Şöyle şöyle hafif hafif çektiğimde açılıyor. Çok değişik bir kıvamı var. Şimdi bunu yayacağım. Sonra senin elini koyacağız oraya.
Ben yapayım.
Evet. Hadi içine yap. Hop.
Bak böyle mi?
Hop.
Bak bak.
<laughs> Şöyle içine katladım.
Parmağım gözüküyor.
Ne hissediyorsun şu an? Ne hissediyorsun?
Soğukluk.
<laughs> Parmaklarını çıkarttım orada. Aa.
İçeride hapsettik parmak. İçeride parmağımızı hapsettik.
Peki bu şöyle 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 yapsak ne olur buna?
Ve yılan. Yılan olur, yılan. Ve
Hatta şöyle bir de sararız. Bayağı açılıyor.
ay bir şey yapacağım. Bir şey yapacağım.
Baksana. İp yaptın.
Hop biz. Hop hop hop.
Şöyle saralım gel. Çok güzel sarıyorum. Baksana bir yukarı çıktı. Böyle bir şey oldu. Parmağını bastırmak ister misin şuraya? Hadi. Bastır, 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 bastır. <laughs> Baksana.
Bak ben ne yaptım?
Şimdi bak ben ne yapayım.
Bak ben tombul bir pasta yaptım.
Benimki de simit oldu.
Tombul pasta isteyen kalmaz dosta isteyen.
Aa, şıklatacağım ben bunu. Bakın şöyle şöyle şıklıyordu bu.
Ben bunu zıplatacağım. Zıp. Zıp. Ben buna bir şey yapacağım.
Vıcık vıcık.
Evet. Küçük küçük.
Sen ne yapıyorsun? Top yapmışsın. Şuraya getir.
Pasta yapıyorum. Top değil pasta. Boncuk elle yapıyorum.
Şöyle çektiğinde uzuyor. Bak bak bak.
Boncuk elle yapıyorum.
Bak bak bak.
Boncuk elle alacağım. Ben pasta yapıyorum.
Ben bunu böyle uzatacağım.
Boncuk elle pasta yapıyorum ben.
Tamam.
Ben boncuk elle pasta yapıyorum. Şuraya. Şu küçük. Bundan, bundan, bundan. Bunu koparacağım, koparacağım. Boncuk elle yapacağım ondan kopardıklarımı.
Ben de kalp yaptım.
Aa, çok güzel bir kalp.
Biz bunu hamura çevirdik bence şu an. <laughs> Ama çok güzel şekil alıyor.
Hamit.
Hemen sünüyor mesela böyle bakın. Bakın böyle böyle ince ince. Bak şimdi ince ince. İnce ince böyle sünecek.
Tamam. Bu ayarlayalım. Bunun içinden kopardıklarımı boncuk elle yapacağım.
Böyle. Böyle sünüyor. Hemen birleşiyor. Hop. Bakalım.
Boncuk elle yapacağım.
Ben bir şey yapacağım. Bunu ver bana.
Şu.
Onu da ver istiyorsan, istemiyorsan oyna. Ben sadece bununla bastıracağım.
Tabii ki de.
Wow, bak.
Evet.
İndir aşağı. Orayı çekmiyorum. Şöyle yap.
Ay çok güzel. Basımız da beyaz ayrıca.
<laughs>
Hiç sevmediğiniz için kaç gündür?
Senin bıçak nerede? Ben senin bıçağı bulacağım şimdi. Oyna sen bununla böyle.
La la la
Bıçağı bulamadım ya. Şuradaydı.
la la la.
Getir bak şöyle yapalım. Kalıp getirdim. Kalıp getirdim. Au. Bakalım şimdi.
Bir şey yapacağım, bir şey yapacağım.
Dışını alıyorum.
Hamur yapıyoruz anne. Hamur, hamur.
Bak şimdi.
Hamur gibi var bir kal.
Bastırsana şöyle iki elini. Pat. Getir şuraya getir.
Ama çok kötü bir kalp yaptın ya. Niye öyle?
Bozdu benim yaptığımı.
Tam böyle yaptığım için korktum.
Vıcık vıcık.
Şuradan bir kaçtı.
Bunun içine koyuyorum böyle.
Şurada bir tane daha bir şeyimiz var.
Ben bunu saklayabilir miyim sence bunun içine?
Hayır, saklayamazsın.
<laughs> Bence uzadıkça uzuyor baksana.
Ben şimdi diğer malzemeleri de bulayım.
Şuradan böldüm. Heh. Böyle değişik bir şey.
Bak şunları aldım. Bak şunlarla da şekil yapabiliriz. Şurada çizgi şekili. Uçak.
Ne yapacağım bununla? Bu yemek bıçağı. Ben hamur bıçağını aramıştım demin. Aa, bununla da kesiliyor.
Kaşık ve şu.
Evet, o zaman yemek yapalım. Hı? Yemek yapalım. Bu da bizim tabağımız olsun. Mesela burada hemen pat. Pat pat pat. Çıkaramadım onu. Sen ne getirdin? Ne bulduysan getirmişsin.
Mama yapmamız için mamayla böyle böyle böyle.
Al mama yaptım ben.
Böyle böyle yiyeceğiz.
Baksana.
Böyle böyle.
Ama bu slime slime. Böyle oynasana. Sen sevmedin mi? Böyle yumuşak şeyleri <laughs> seviyor musun?
Seviyorum.
Gerçekten mi?
Gerçekten. Ben çok sevdim arkadaşlar. Ama sığış.
Bak şundan hamur. Bak şundan.
İçine dolduruyorsun. Bu ne?
Bu da
Lavabo getirmiş. <laughs> Yengeç getirmiş.
El yıkansın diye.
Kalp. Baksana şöyle bir şundan şöyle kaldırıyorlar ya böyle. Kaldırınca zaten böyle sünüyor işte. Böyle bir azıcık azıcık çekince azıcık çekince böyle oluyor.
Bak bu da hamur malzemesi. Bak hamur malzemesi arkadaşlar. Bak hamur malzemesi.
Evet. Azıcık çekince oluyor.
Hamur malzemesi. Bak balık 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 yapmayın.
Böyle sünüyor. <laughs> Düşecek şimdi. <laughs>
Ben de bir şey yapayım.
Ah.
Aa, bakayım. Ye bandı yaptım.
Gitti. Buraya yapıştı.
Ye bandı yaptım. Bak ye bandı yaptım. Lütfen bu duvardan al.
Alıyorum alıyorum. Düşecek. Duvarda iz bıraktı. Bak böyle. Böyle
Ya ya bandı ya. Bandı mı istersiniz? Boncuk elle mi istersiniz?
böyle. <laughs> Hadi biz oynamaya devam edelim.
Siz de isteyin.
Evet, abone olursanız da çok seviniriz.
Ben de boncuk elimi kaşığa koyayım da bari yiyeyim.
Hmm.
Nem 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 nem.
<laughs>
Neyse dolabıma atayım. Üşümesinler, dolabıma atayım mamamı da.